Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kakaolu kurabiye yapacağız. O zaman ben size malzemeleri sayayım. Bir yumurta, bir su bardağı yağ, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilin, şimdi sıvı yağı döküyoruz. Şimdi de şekeri döküyoruz. Sonra da sütümüzü döküyoruz. Sonra da karıştırıyoruz arkadaşlar. Şeker eriyene kadar karıştırdık. Şimdi kabartma tozunu dökeceğiz. Arkadaşlar, şimdi vanilya döküyoruz. Sonra da kakao döküyoruz arkadaşlar. Sonra da karıştıracağız arkadaşlar.
Gelecek bir şey.
2 su bardağı un katacağız. Sonra da karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar, yine katıyoruz un. Sonra da karıştırıyoruz arkadaşlar.